Merhaba sevgili arkadaşlar, TAROTUM kanalına hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda aşk mı, para mı, şans mı? 3 kart açılımı konusu üzerine odaklanacağız. Sizler de enerjilerinizi buraya yoğunlaştırın derim. Evet, 5 kart seçeceğim. Sizler de enerjilerinizi buraya yoğunlaştırırsanız sevinirim. Şimdi şöyle kartlarımızı düzenleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle 5 tane kart var önümüzde. Sizler de lütfen buraya enerjilerinizi yoğunlaştırın. Biraz bekliyorum kartları seçmenizi. Evet, birinci kartta başlıyorum. Evet, umutsuz değilsin. Şans senden yana. İnsanlar arasında sözün dinleniyor ve bir kutlama, evlilik durumu veya çevrende evlenen birileri bu dönemde olabilir. Bağımlı hissettiğin bir durum yok. Bağımsızsın, tamamen özgürsün. Ne çevredeki insanların sana laf söylemesine takılıyorsun, ne insanların sana kötü bakışlarına takılıyorsun, ne kurallara takılıyorsun, ne işte korktuğun hiçbir şey yok. Seni tutan hiçbir zincir yok yani. Tamamen istediğin gibi yaşıyorsun.
Ama şu an için hayatın için çok da fazla mücadele etmiyorsun. Bu kartları şöyle genel olarak baktığımda evet mutlusun, sözün dinleniyor, özgürsün, rahatsın ama hayatın için bir tık daha çaba gösterirsen çok daha güzel yerlere gelebilirsin diyor. Birinci kartımız. Yani bir nebze birinci kart para konusuyla ilgili çıktı diyebiliriz. Evet, bakalım. Çok güzel günler geçiriyorsun. Şu an hayatının nirvanasındasın diyebilirim. Güzel bir zamandasın şu an. Şans senden yana. Biraz çocuksu davrandığın zamanlar olabiliyor. Ama genel olarak hayatından çok memnunsun. Geleneklerine bağlısın. Dini olan geleneklerine veyahut da işte normlar, kurallar, yani böyle kendi doğruların var. Ve bunların dışına çok çıkmıyorsun. Sözün de dinlenir birisin. O yüzden hayatında gurur da duyuyorsun ama çocuksu bir yanın da var. Hep aynı yerden bakıyorsun. Farklı yerden bakamıyorsun ama çocuksu bir yapın var ve güzellikler seninle diyor bu kartlar bize. Yani şans diyebiliriz bu kartlara. Yani şans senden yana, güzellikler senden. Çocuksun ama hayatında gurur duyuyorsun. Hep aynı yerden bakıyorsun ama güneş senin yanında. Şans diyebiliriz bu ikinci karta. Şimdi üçüncü kartımızı çekelim. Hayatta birçok şeyi üzerine çekiyorsun. Her şeye yükleniyorsun. Her şeyi yapmaya çalışıyorsun. Artık o kadar yorulmuşsun ki onu yapayım, bunu yapayım, şunu yapayım derken artık hayatın yükü altında ezildiğini hissediyorsun. İnsanlar çevrende çok da fazla senin değerini bilmiyor. Üzülüyorsun bu durumda. Şanssızlıklar biraz senin yanında, çevrende. Yani haber yok. İnsanlar senin bu gayretlerinin farkında değil. O yüzden çok mutlu değilsin. Yani bulunduğun durumda artık bir ilişkin varsa bu ilişkide çok da mutlu değilsin diyor bize bu kartlar. Neşeli, pozitif bir yapım var. Ama hayattan da o kadar çok böyle hasarlar almışsın ki Bu yükler altında eziliyorsun. Ama yine de diyorsun ki ben neşemi, enerjimi kaybetmeyeceğim. Yeniden başlayabilirim. Yeniden her şeyi düzeltebilirim deyip çok daha fazla kendi üstüne yükleniyorsun. Kendine çok yüklenme diyor bize bu kartlar ve savaşmaya devam et diyor. Bir tık daha bu aşk kartı diyebilirim. Çünkü aşkta da genelde insanlar birbirlerine çok fazla yükleniyorlar. Haber gönderme durumu yok diyor. İşte burada direkt ilişki kartı çıktı zaten. İlişkide mutlu hissetmediğin kartı çıktı. Aşk yani diyebiliriz. Ve burada da Joker kartında da hasarlar almış olsan da yine neşeni, pozitifliğini kaybetmemeye çalışıyorsun. Yeniden başlayıp savaşma niyetine giriyorsun diyor bize üçüncü kart. Bir de birinci kart için, birinci karta para demiştik. Melekler ne öğüt veriyor birinci kart için? Uyumun akışı. Uyum, anlayış ve harmoni. Yani eğer para kazanmak istiyorsan, iyi bir yere gelmek istiyorsan bunun için anlayışlı ol ve kendini geliştir diyor. İkinci kart şans demiştik. Şans kartı için bakalım ne gelecek. Özgürlüğün <laughs> kanatları. Evet. Özgürlükçü olduğundan bahsetmiştik zaten. İkincisinde özgürlük, bağımsızlık, kendi yolunu çiz diyor. Evet. Kendi hayatın için çalış çabala diyor melekler. Peki üçüncü karta ne diyor? Çok merak ediyorum şu an. Meleklerin öğüdü ne? Affet. Affet. Bakın hep bu aşk ilişkilerinde affet. Hep bu kart çıkıyor. Affet, serbest bırak. Affet. Ama burada şimdi affet deyince bu sefer de ya uf ya o bana şunları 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 yaptı ya ben onu nasıl affederim falan filan diyorsunuz. Bunu da biliyorum. Ama arkadaşlar buradaki affetme o manada değil. Yani içinde kin tutma. Kin bir ateş gibidir. Seni yer bitirir. Onu değil. Zaten ilahi adalet, karma diye bir şey var. Allah er ya da geç sizin hakkınıza girenlerden sizin hakkınızı alır. Hani o yüzden affetme yolunu tutarsanız çok çok iyi edersiniz. Kime edersiniz? Kendinize iyi edersiniz. Yani karşı tarafa bir şey etmezsiniz arkadaşlar. Evet, kartların söyledikleri bu şekildeydi. Siz de yorumlarda kendi hislerinizi paylaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Mesajlarınızı teker teker okuyorum. Yorum yazıyorum. Sizler neler yaşadınız bunları paylaşabilirsiniz. Bir sonraki açılımda bakalım hemen.
Perşembe gününü çektik. Cuma günü Yay İkizler Burçları haftalık tarot mesajı. 12'de o kişi senden vazgeçti mi? Akşam 8'de kartlar geleceğini söylüyor serisi 3 gelecek. Ve bu şekilde kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Namaste.